Ben bir küçük karakter yapayım kendime.
He, hadi bakalım sen küçük bir karakter yap kendine.
Bak oldum bak küçük karakterim.
Neredesin lan? <laughs> Harbiden küçük olmuş yani. Oğlum sen bir dakika gel gel.
Ben yaptım beni vuramayın diye.
Gel bir.
Heh. Geldim.
Sen küçük diyorsun. Ah bak al sana küçük al.
Lan bu benim arkadaşım.
Al bak. Al. Al sana küçük. Kanka linkten gel reis. Server kimin? Server şurada bir bir velet var.
Benim benim.
Nerede o?
<giggles>
O o velete ait. Yaş kısıtlaması var. Küçük olarak kaydetmişim. Aferin sana. Nasıl yaptın onu? E şey yapsana onu direkt şey büyütebiliyorsun yaşını. Büyüt gel.
Yayından ghostlamayın.
Evet yayından Ghostlayan'ı net banlarım ya. Çok ciddiyim.
Ne haber?
İyi senden ne haber?
Yo yo yo.
Yo yo yeah yo.
Oğlum elimdeki anahtar lan. <giggles>
Ya adamın aklını alırım aklını.
Adam.
Katil sensin abi o zaman.
Sen bana katil diyemezsin.
Geldim.
Pis katil.
Korkuyorum ya hepinizden. Abi bir gelir misin yanıma?
Geleyim.
Gel gel yanıma ama öldürme bak. Eğer katilsen öldürme bak. Gel yanıma.
Tamam geldim. Ha, geldim.
Gel gel. Bir şey gel yanıma gel gel. Gel.
Geldim geldim. Hayırdır?
Gel abi. Aha, aha katil bu. <giggles>
Şerefsiz. Ben bunu bilmiyordum.
Abi.
Ben ben bu
Kanka senin nickin ne?
ben bunu sevmedim.
Center.
<laughs> Ne?
Game Center.
Ben ben bunu sevmedim. Ben oynamıyorum.
Aga sen linki Twitch chat'ine atsana bir. Gelemeyenler senin sesin girsin.
Gelemeyen var mı?
Var.
Ya hala gelemeyen varsa artık. <laughs>
Adımı çete yol spam atacağım. Ayıklasınlar.
Yok abi girilmiyor oyuna.
Abi sen sabitlesene önüm.
Başka bir şey geçek biz de gelemiyoruz. Ya linkten girilmiyor. Kardeşim sen bende sen bende ekliysen şey bana şey yapsana.
Attım abi. Adımı attım bakın. Gaming Brother iki bin yirmi sekiz. Ekleyin onu.
Onu ekleyin. E, oradan girersiniz.
Yollarsanız zaten ben direkt kabul ederim. iki dakikada girersiniz.
Gördüm.
Ya sikeceğim ama yani.
<laughs>
Kardeş yani.
Abi gördüm.
Küfür etmek istemiyorum ama kaşınıyorsunuz yani ha.
Katil bu odanın içinde.
Hangi oda?
Bu oda.
Yo.
Ama sana istek atmışlar.
Gitmiş.
Yolladılar mı? Ben kabul edeyim. Ben öl beni öldürebilirsiniz.
Hı hı.
Ben sadece arkadaşlık kabul edeceğim.
Hayır hayır.
Evet, o yüzden ben onu özellikle öldürün.
Tamam. Kestim. Herkes yolladım.
Ananız.
Ananı.
Bak benim de bıçağım var. Benim de bıçağım var. Şşt, benim de bıçağım var. Benim anahtarım var.
Sen sorma sahip, sen anahtarı niye elinde? Ne işe yarıyor?
Bıçak gibi. Nasıl alamadım onu?
İstek atmışlar kanka, kabul etsene.
Sen öldür gitsin ya. Öldür hadi öldür.
Abi e, bu oyundan sonra item girek mi?
Dur bundan sonra ne yapacağız bakacağım bir dur.
Kabul ettin olmadı mı? Ettim.
Şu anda kabul etmiş arkadaşlar. Bir de öyle bir deneyim bakalım. Yine olmazsa başka bir oyuna geçeriz artık. Çünkü herkesin gelmesini istiyorum ben. Şimdi öyle bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar. Olmaz.
Tamam abi herkes geldi. Şimdi geldi herkes.
Tamam, niye bağırıyorsun ki?
Mikrofonla alakalı abi. Bak şimdi bağırmayacağım. Bak şimdi bağırıyor muyum?
Bağırıyorsun.
Aa. Yapma ya. Şimdi.
Biz kuleyi dizdik arkadaşlar. Hadi size iyi eğlenceler.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Hayır, ben bundan korkuyorum. Bu sarılıdan korkuyorum. Anam bundan da korkuyorum. A- Adamın üstüne çıktım. O kadar korkuyorum yani.
Şu var ya hep katil oluyor.
Baconlar çok sinsi bacon olabilir mi?
Allah'ım yarabbim, herkes burada. İmdat! İmdat, sapıklar beni kovalıyor. Buraya girince ne oluyor? Bir şey olmuyormuş. Tamam. Sen mücevhersin. Ben de gideceğim.
Sen nesin abi?
Bilmiyorum ki nasıl yazılıyor. Ha. Ben de mücevherim. Çık gir bir daha.
Abi ben şu- ben Frederick Frederick'le şeye güveniyorum. Siz ikinize. Aha hata. Oyuncu tarama sırasında hata oldu. Ne yaptınız oğlum? İki kişi birden giriyorsunuz. <laughs> Ya Keko.
Abi onun sayesinde şey oluyor. Onun adı neydi? E, mö- e, katil mi şerif mi diye gösteriyor.
Evet, mücevherler masum oluyor herhalde.
Sanırım.
Yeşil gösterenler.
Abi toplu katliam çıkabilir.
Sen bir gir bakayım şuraya bir ya. Bir gir bakayım sen buraya.
Nereye gir bakayım? Gir bakayım.
Lan.
Ya senin ben... Abi sarı ya sarı.
Ya ben biliyordum zaten.
Ben biliyordum o sarı ya.
Ben dedim. Katliam yapacak demedim mi? Ben sana dedim.
Ya o sa- sarı var ya o sarı. Ah o sarı. O sapsarı.
Adam toplu katliam yaptı. Abi benden
Abi çünkü şerif şerif masumu vurdu. Lan ben Bacon mu bana laf mı attın?
Kuleyi dizin, kuleyi dizin, çabuk kuleyi dizin.
<laughs> Lan Bacon, Bacon'ım bana laf mı attın diyor kral.
Biraz boyun küçük sanki olur mu? Kule oluşturun.
Lan!
Bekleme. Geç geç geç. Boş yer bulun. Bekleme yapma.
Ben şuraya gireceğim.
Hayır o öyle değil. Hop hop.
Ha, hiç eğlenceli değilsin.
Hmm. Masum musun abi? Eğlenceli değilsin diyorsun. Nesin abi?
Ben katilim.
Ben şerifim belki seni nerede vururum.
Ee, vur. Vur. Aha. Birisi geberdi. Aha aşağıda aşağıda. S- Siyah siyah.
Aşağıda
Ya gördüm siyah gördüm. Siyah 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 siyah. Siyahlı siyahlı. Direkt gördüm.
What? Abi çok güzel bir yere saklanmışsın.
Allah Allah. Oğlum bu hep katil oluyor ya.
Hile. Robux vermiş.
Amına.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Bir tek sen kaldın bu arada. Sen bu arada
Ghostlayan'ı indiririm aşağıya.
Ben Şu an çok pik ghostladı abi. Sanırım. Yani yok ghostlamadı.
Abi Roblox'un optimizasyonu neden bu kadar kötü ya? Vallahi bilmiyorum ki kardeşim. Roblox sıkıntılı biraz bazı konularda.
Abi şu an var ya her yeri arıyor.
Arasın arasın. Aramı, arasın arasın biraz.
Bulamadı diyecektim de onu da buldu yani.
Ben şöyle duruyorum arkadaşım. Beni de kimse bulmasın. Hadi bakayım. Dın dı dı dın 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 dı dı dın dı dın. Acaba neredeyim ben?
Ben sen yoksun.
<laughs>
Abi geldi. Abi kaç, abi kaç geldi. Öldün.
Boş ver.
Lan.
Ölene kadar buradayım.
<laughs> Ne git. Ya abi yokum yazsana.
He?
Yokum yazsana. Bulamıyorsun ya, ayıp ya.
Abi bu oyun sarmadı.
Yazılmıyor lan.
Arda. Abi sen var ya o kadar iyi bir yere saklanmışsın ki adam iki saat seni göremedi. Abi bence arkanı dönük dur. Oradan saçın gözüküyor abi. Ve senin niye skinin kız?
Tam şu an hiçbir yerim gözükmüyor.
Abi sen şu an adam sıkılıp tavana bıçak attı.
Katılı ne ya? Katılı ne?
Katıl.
Hmm.
Efendim? Katıl derken.
Ha, kazandık lan.
Oyunun Türkçe çevirisi hatalı abi.
İçinden oku, saçın görünüyordu, görmedi.
Belki
İçinden oku. Ha, saçını görünüyordu, görmedi.
Abi <laughs> o kadar o kadar içinden oku dedi.
Ha.
<laughs> Yeni anlıyorum.
Noob man. Ya bu noob karakterleri nasıl yapıyorlar ya? Ben hiç yapamadım. Noob şey.
Kim katildi bu arada? Katil olan kimdi ya?
Katil şeydi abi, Legit. Legit Obin'de.
Ha, Legitobi.
Hmm.
İnşallah katil olayım.
Ya ka- kesin katil bu arada o. Ben o yüzden
Kim?
Herkes gelebilir mi? Herkes bir bankanın e, yani oraya gelsin. Gelin gelin gelin.
Nereye?
Herkes gelsin. Aynen oraya.
arkadaşlar bakın.
Herkes geçebilir mi? Geç.
Bak ben geçiyorum.
Sen geç.
Aha.
Sen geç Fred.
Şerefsiz.
Sen
<laughs> Gel buraya. O o.
ya.
O onu vur, onu vur, onu, onu vur.
Tamam tamam vur. Vur, şunu vurun. Şunu vurun.
Uğur'u vurun arkadaşlar.
Kaçıyor kaçıyor.
Uğur'u yok edin.
Üst katta şu.
Ben katilim mi acaba?
Acaba ama.
Acaba ba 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 ba.
Ben katil değilim oğlum. Ne alaka?
Girmedin kardeş, sen, sen bir sen bir öl kardeşim.
Niye giriyorsun
<laughs>
oraya be?
Sen bir öl kardeş.
Yanlışınız var ama.
Bir yine de bir
Sen bir öl kardeşim. Bak ona ben de kurban. Ananı avradım. Ya ebeni ya öf. Abi Yavuz niye vurmadın adamı ya?
Ana ne?
yaklaşmaz. Polis. Eller havaya.
Eller havaya deyip vuracak şimdi.
Ya adam öldürmek günah değil mi lan? Niye öldürüyorsun?
Ulan kaçtı, ben ne yapayım? <laughs> Ya ulan Yavuz.
Polis dur. Eller havaya.
Şu an durdu.
Ama neredesin? Aa! Arkacı.
Kaçma lan.
Arkalama.
Kımıldama yoksa sen vururum.
Aa!
Hoş geldin.
Oğlum, aa, birisi kaldı mı lan?
<laughs>
Evet, Deniz kaldı. Babam noob.
Kardeşim ebeni yani öyle bir yere gir ki bu seni on saat arasını bulamasın.
Senin niye skininde katana var?
Oysa benim kimseye zararım yoktu. Sadece havlandırmanın ar- arkasından Larife dalga geçiyordum. <laughs>
Reis neredesin ama ya?
Kardeşim kusura bakma, burada masumlara şey yapıyorlar. Holy Burger. Kardeşim hoş geldin. Takibin için teşekkür ederim.
Hoş geldin reis.
Şerifle dalga geçiyor. <laughs> Yanlışlıkla takipten çıkmışım. Ha, sıkıntı yok.
Sen bunu bulamazsın bu arada.
Gel katılmak istersen.
Bul, helal olsun.
Holy Burger.
İpucu vereyim mi?
Ver.
İpucu.
Hmm.
Verdi bak. <laughs>
Aha aşağı düştü söylüyorum. Ee, kapısı kapalı bir oda var diyeceğim. Ha içeri gitti. Ben şeyde hani o bankanın orası var ya. Ben sana orada şerifle tutuyordum. Orada. Kazandık. G G.
Adam yokluğa saklandı herhalde. Sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun? Kesin hile. <laughs> B G. Şimdi sıra sende. The, the Intruder. In, Intruder. Bakalım. Aha. Hadi bakayım.
Katil.
Tabii ki de katilim.
Herkesin gözünün önünde geçebilirim gel.
Tamam herkes bir dakika.
Benden uzak durun.
Herkes geçsin yerine gelsin.
Benden uzak durun.
Korkan gelmesin söyleyeyim. Ben geçtim.
Ben ben geçemiyorum.
Geç bakayım.
Ben yokum.
Gel.
Ben neredeyim?
Gelsene. Gel. Oğlum.
Lan.
Dur dur bekle bekle bekle. O şeriftir belki. Sen geç bakayım. Ha geçsene şuradan. Abi bu, bu yine katil ya.
Şşş.
Şş, abi onu indir.
Siz... Frederick gel buraya bakayım be. Seninle konuşacağız gel.
Abi geç geçin şuradan.
Arkadaşlar beni koruyun, Frederick'in icabına bakacağım ben.
Öldürsene abi. Aha öldü. Ha, yeni şerif benim.
Kimi öldürdüm?
Öldürdüm. Yeni şerif benim.
Katil Yavuz'muş. Ya ulan Uğur. Senin, sen nasıl bir manyaksın?
Yine kahraman oldum ha. Cücük kahraman.
Sen nasıl bir manyaksın ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Tüp, ah be kanmadılar diyor bir de. Krala bak sen ya.
Şunu açın şunu. Şu house iki.
<laughs> G G good game, B G bad game.
O Toberman
G G bir de göte geldik anlamında da kullanılıyor.
<laughs> Göte geldik.
Tabii. Hani bad game'in daha ahlaksız versiyonu.
Ya bu ne oğlum?
Yeter. Hayata küstüm yemin ederim. Bu ne?
Hmm, o zaman sensin.
Hmm, sen katil deyince katil olmuyorsun. O zaman sensin. Ser demedin. Katilim.
Tamam kardeşim, beni vurabilirsiniz. Oyuna katılamıyorum.
Şerif nerede? Çıkartın.
Nasıl katılamıyorsun oyuna ya?
Çıkartın.
Şey e, na,
Abi katilsen, katilse, şerif değilsen çıkart.
şey e, ismini chat'e bir yazsana ya. İki dakika.
Ekleyeyim mi? Ha tamam, chat'ini adını yazsın, ben ekleyeyim hemen.
Hı hı. Ananın
Lan. Fışk etti.
Abi seni kim öldürdü?
Birisi öldü.
Fışk fışk diye birisi. Aa burada.
Ananı tam sıkıyordum ya.
Evet, Holy Burger sana diyorsun.
hayır hayır, sen değil şey e, Bloodstorm yazsın ya.
Bu niye hep katil oluyor?
Bloodstorm bir ismini yazsana.
Ben mi?
Aha yaz yaz. Şey çocuk seni beklesin.
Abi sabitlesene ya.
Yolladım.
Dur lan sabitleyeyim senin şeyi. Nasıl sabitliyoruz lan? Ne- Neyse. Sabitlerim ben şimdi dur. Hah.
Kare.
Mesajı sabitle.
Lobi modu açayım mı arkadaş gelecekse?
Hah. Mesajı sabitle. Röz tamam lan. Ananın ne yaptım ben?
Yolladı mı?
Ben ne yap bir şey yaptım yine ya. Hayır oğlum bu değil.
Kabul ettim. Hemen artık lobi modunu başlattım.
Tamam.
Suikastçı modu da açabilirim isterseniz. Herkes katil oluyor.
Yok gerek yok.
Doğru oynayan var mı aranızda?
Var.
Arada giriyoruz yayınlar.
<laughs> Arada giriyoruz. Galiba sabitledim şu anda.
Abi mimik gerek. Abi mimik gerek mi?
Mimik mi? Aa aynen aslında onu bitirmeye de çalışabiliriz.
Evet. Bundan sonra mimik gerek. Hadi daha.
Geldi mi?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nerede bu be? Aman.
Ne arıyorsun abi?
Abi neredesin?
Hı hı hı. Hı.
Abi.
Heh, efendim.
Arkana bak. Arkana bak. Arkandayım. Hop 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 hop. O nasıl görüntüler?
Tamam, şu anda sabitlemiş olmam lazım. Tamam.
Kardeşim artık senin ismini herkes biliyor.
Abi.
Bir bakmışsın.
Popüler oldum. Abi bana baksana.
Tabii kardeşim artık. Heh.
Arkana bak. Bu benim.
O ne ya, tövbe estağfurullah.
Oldum.
Şimdi katil olur onun üzerine. Tamam, sesi çıkmadığına göre oldu.
Oldu ve Beni vurabilirsiniz, ben katilim.
Neredesin?
Abi katilim mi acaba?
Tamam abi.
Bilmiyorum.
Abi arkandayım.
Oğlum benim üstüme çıkıyorlar. Tövbe estağfurullah. Benim üstüme çıkıyorlar, daha ne olsun yani. Ha, Tower Battle gireceğiz ama önce. Doğru, doğru, doğru. Önce ba- Tower Battle.
Abi Tower, Tower Defense'ten çıktık ya zaten. Gerek.
Tower Battle farklı. Tower Defense farklı. Tower Battle.
Aynı amaç, aynı.
Hayır hayır. Tower Battle'da mesela bir iki iki ve iki. Kim o?
Ne bileyim ya.
Ay, sen kesinlikle sen değilsin.
Ya ananı ya. Üf. Kimdi lan o şerif?
Ben.
Oğlum rip oğlum hey. Yeter ya, bir üstüme çıkıyor bir de ya. Bu farklı bir seviye.
Farklı bir seviye.
Bu baya farklı bir seviye oldu ya.
Abi hareket etme.
Hı?
Hareket etme bir.
Ya s- Allah'ım ya Rabbim. Sizi Ticaret Bakanlığı'na şikayet edeceğim. Yeter artık. Ticaret Bakanlığı ne alaka bilmiyorum ama.
<laughs> Yayın izlenmeleri de arttı.
Hmm, artsın artsın güzel.
Ha, alsın alsın güzel. <chuckles>
on kişi olduk yine, hadi bakalım.
Abi mimik gerek.
Ya tamam mimik gireceğiz tamam dur.
Tamam dur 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 dur.
Aa!
Ama ilk önce Tower Battle gireceğiz.
Doğru.
Evet. <laughs>
Doğru.
Tower Battle.
Dover. Evet, Dover Battle gireceğiz ama Tower Battle değil.
Abi, abi zaten aynısından çıktık ya.
Hayır, aynısı değil bak.
Ya tamam ya.
Tower Defense'da gelenleri savunuyorsun ama Tower Battle'da V S atıyorsun. Sen yolluyorsun.
Ya tamam ya.
Ya aa. Abi adamı sevdim ben. Abi bu ne?
Hangi adım? Ne oluyor oğlum burada? Oo ben o, ben oraya bakmam. Orada çok ters şeyler dönüyor. Banlanırım ben orada.
Kral Allah olsun.
Şaka yapmıyordum katilken. Evet, bayağı şaka yapmadın kardeşim. İçimizden geçtin yani kral.
Gün basar.
Tekerlemek isteyen var mı?
Bir tane de böyle bir şaşkaloz bir şerifimiz olunca.
Hayır.
Ya.
Böyle ya.
<laughs>
Abi bak şeriflik benim kaderimde var.
Şerif misin?
Ben hissediyorum ki.
Tamam sen senin yanı. Bak ben benim ismim bak bu hacker'lı adamı vursana benim için gelsene.
Katilim mi acaba?
Şu siyahi adamı vurur musun?
Vallahi bilmiyorum artık seni.
Bak bu değil, bu değil, yeşilli yeşil.
Ya bak inan güven bana.
Hissettim. Hissettim.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Hissettim. Ananı satayım.
Oturan kim? Gel.
Oo toplu katliam.
Katil kim?
Aa, araba var burada.
Hadi mimik.
Oh oh oh.
Beacon veya Seek. Beacon veya Seek.
<laughs> Ben ben sikim. Bu ayıp oluyor. Ha noob. Noob buldum.
Bacon'mış katil. <laughs> Güzelmiş ya.
Ya sen oradan ben arkadan. Abi buraya gelmen lazım acilen.
Ben gelmem. Ölürüm çünkü. <laughs> Ben gelmem, bana ne. Ben burada iyiyim. Gayet mutluyum.
Dörtlü. <laughs> Dörtlü combo. Neredesin bakayım? Neredesin Freight?
Frederick yandın kardeşim. Sıra sende herhalde.
Abi tek sen kaldın.
<laughs> Hadi be. Demek ki sensin. Ya of kavat ya.
<laughs> Olamaz ya. Ayıp oluyor abi.
Ha sendin değil mi o?
Hadi Tower Battle.
Tamam hadi Tower Battle girelim hadi. Tamam hadi çıkın Tower Battle'a.
Tamam ben gireyim mi abi?
Abi benim özel serverım var.
Tamam sen ya.